Sevgili dostlarım merhabalar. Bir ara video çekmek istedim sizlere. Bakın, Amerikan hükümetinden önce bir takım hisseleri toplayabilirsiniz. Şu anda o kadar sıkı para politikasına geliyorlar ki RAM gibi güzel bir firma, teşvik almış bir firma arkadaşlar. Fiyatı çok uzun zamandır beri, bir yıldır konuşuyoruz belki de 10 doların altına düştü arkadaşlar. Ben size yatırım tavsiyesi olarak alın diyemem. Sadece gözümüze çarpan bir hisse olduğu için özel bir video çekmek istedim. Ben kendim aldım. Daha da düşerse daha da alırım. Ama ne kadar aldığımı söylemem. Kendi portföyümüze de burada eklemesini yaptık sevgili arkadaşlar. Bir 10 lot daha ekledik. 28'e çıktı. Bakın, para yokken piyasada şu kuralı unutmayın. Yatırıma bakan bakış açılarınızı değiştireceksiniz. Piyasada para yok iken kar açıklayamayan hisse senedi fiyatları her zaman dip yapar arkadaşlar. Çünkü bunlarda yine bir nakit akışı yok, yine bir nakit akışı yok şeklinde yorumlanır. Çünkü bunlar bilançolarında kar değil zarar açıklıyor. Ama bu tip hisse senetleri zaten dönüşüm hisse senetleri arkadaşlar. Bugünün çöpü yarının ilahı olabilir sevgili arkadaşlar. Bu yüzden dolayı tamam FANG alırız, Microsoft alırız. Bakın zaten bunlar hep artıda. Bugün şeyde arkadaşlar baktığınızda endeks biraz aşağıda gidiyor olabilir ama bizim portföyümüz yine düzenli bir şekilde kendini gösteriyor, kaybettirmiyor. Ama bu tip pozisyonlarda avantajlı, biz Adobe'yi de avantajlı görürüz, Amazon'da da avantajlı, Apple'da görebiliriz ama asıl aşağıda böyle toplanması gereken hisse senetler vardır. Bunlar arkadaşlar çok güzel fiyatlara düşer sevgili arkadaşlar. Bu da onlardan biri olduğunu düşünüyorum şu anda RAN'ın. Bugün bunu almak 3 yıl sonra 5 yıl sonra baktığınızda kendinize böyle <laughs> bir takım planlamalar yapıyorsunuz ya. Dolar bazlı sizlere mükemmel kazançlar elde ettirebilir. Zaten bu tip pozisyonlarda iyi bir fırsat geldiğinde siz de iyi bir şekilde işlem yaparsınız. Bakın şu anda Midas kapandı. Niye kapandı bilmiyorum arkadaşlar. Yükleme yapmıyor video çekerken. Şimdi açtı geri. Bunun haricinde birkaç tane hisse senedimiz de var ama bunlar da şu an istediğim fiyat düzeylerde olduğunu düşünmüyorum. Özellikle yenilebilir hisse senetleri sevgili arkadaşlar, tekrardan dediğim gibi karlılığından dolayı çok güzel rakamlara düşüyor sevgili arkadaşlar. Bunları tabii ki ne yapacak, piyasa nasıl bir hamle gerçekleştirerek göreceğiz. Bakın bu hisseler şöyle hisse değil, onlarla karıştırmayın bir kere arkadaşlar.
Hani şey olmuştu ya, batık bankalar, yerel bankalar batmıştı ya. Bunlar öyle şeyler değil arkadaşlar. Bunlar zaten tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Bunlar zaten bir altyapı yatırımında dönüşüm gerçekleştirecek senetler. Bunlar kötü gittiği için değil, piyasa kötü olduğu için ilk başta bunlar çıkartılır elden sevgili arkadaşlar. Siz de tabii ki bunları bazı kurumlardan önce toparlarsanız, bunun dipi pandemide 8.80 miymiş, 8.85 miymiş ne? Böyle düşünebilirsiniz. Pandemide bile, yani kapanacak dediği ortamda bile şu anda o seviyelerde biraz daha üstünde bir %10'luk, %12'lik daha bir şey pozisyonu var arkadaşlar. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Daha bir iskontolu pozisyonu var. Bu pandemiden sonra para girişi olduğunda zaten bizim şey gibi 80'lere çıkmış, 90'lara da çıkmış mıydı? Bakalım mı? 84, evet 96'yı görmüş arkadaşlar. Düşünün 10 kat artmış. Şimdi sorarım size. Karşınızda kanlı canlı güzel bir şirket var iken neden bilmediğiniz altcoin'lere gidiyorsunuz, para basıyorsunuz? Yarın bir gün tekrardan para bolluğu olduğunda sevgili arkadaşlar bu hisse senetleri böyle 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 gelmeyecek mi? Gelecek. Yani hiç değilse bu tipteki somut hisselerden 10 tane senet alırsın arkadaşlar. Bu 10 tane aldığın senet birisi 10 katı, diğeri 20 katı, diğeri 50 katı yapar arkadaşlar. Ve böylelikle de 10 taneden 3 tanesini tuttursan, 2 tanesini tuttursan, 5 tanesini tuttursan karını cebine yerleştirmiş olursun sevgili arkadaşım. Şimdilik benim sizlere söylemek istediğim bu kadar. Bugün vakit bulursam genel bir video da çekeceğim. Ben bugün borsaları düşüyor diye biliyordum ama <clears throat> şu anda aldığımız şirketler fena da gitmiyor açıkçası. Portföyümüzü genelde tek düşüren tabii ki rana fiyatı düştükçe yatırım yaptığımız için run oluyor. Onu kendi portföyümüzün dışında tutarsak bence iyi bir performans sergileyen bir işlem yapıyoruz. Bakın zaten şu anda teknoloji hisseleri diğer S&P hisselerine göre daha iyi performans sergiliyor sevgili arkadaşlar. Nedeni nedir? Az önce söylediğim gibi bu şirketlerin geliri böyle dönemlerde yüksek. Gelir beklentileri, kar beklentileri yüksek. Bu sebepten dolayı hisse senetlerinde arkadaşlar kar oranı yüksek şirketler çok fazla aşağı salmıyor kendine. Tabii ki bir de piyasada para bolluğu olduğunu düşünürseniz bu ortamda bile büyüyenler daha hızlı bir şekilde diğerlerine nazaran büyüyecekler diye düşünebiliriz. Bu sebepten dolayı Yolda. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu anlık söylemek istediklerim bu kadar. Yeni videomda tekrardan görüşeceğiz sizlerle.